Merhaba, bugün Manisa Kula Ayvatlar Mahallesi'nde yuvadan çıkmış oğulu kovana koyma işlemini gerçekleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi önce kovanı dezenfekte ediyoruz. Yani içerisindeki haşereleri, bitki kalıntılarını ve hayvan kalıntılarını imha ediyoruz. Gördüğünüz gibi kara kovan. Babam, kardeşim ve ben şimdi birazdan bu oğulu kovana alacağız. Şu anda gördüğünüz gibi yaktık, ateşe verdik. Şimdi onu söndürüyoruz. Birazdan da oğlumuzu badem ağacından içerisine alacağız. Gördüğünüz gibi kovanımız bu şekilde. Arı oğlumuz da şurada dalda baya büyük. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi arımız burada. Baya büyük bir arı. İki tane arı üst üste gelmiş.
Ya arının gün girdi o gün.
Gördüğünüz gibi badem ağacında şu anda.
Ne? Akar sonra. Ama ne?
Evet, arıcımız burada. Kovanlarımız. Birazdan arı alma işini gerçekleştireceğiz. Gördüğünüz kara kovanın içerisine koyacağız arımızı. Bayağı yüksekte tenekeyle şimdi alıp kovanın içerisine yerleştireceğiz. Gördüğünüz gibi kovanımızın içini yaktık. Şu anda simsiyah görünüyor. Gördüğünüz gibi bütün haşerattan, bütün bitki ve hayvan kalıntılarından kurtulduk. Arkadaşlar, oğlumuzu görüyorsunuz. Yerden yaklaşık 5-6 metre yükseklikte. Bayağı büyük bir oğul. Şu anda zoomlayarak bunu size göstermeye çalışıyorum. Arının hareketlerini görüyorsunuz. Gayet büyük ve güzel bir oğul. Birazdan bunu tenekeyle kovanımıza, kara kovanımıza alacağız. Evet arkadaşlar, kovan hazırlıklarımızı yapıyoruz. Gördüğünüz gibi arının giriş deliğinin olduğu bölüm, yani ön bölümünü çakıyoruz. Kovan tadilatımız devam ediyor. Birazdan arımızı kovana alacağız. Evet arkadaşlar, şu anda kovanın izolasyonunu sağlıyoruz. Gördüğünüz gibi doğal gübreyle soğuğa ve sıcağa karşı korumamızı sağlıyoruz. Gördüğünüz gibi kara kovan, hiçbir şekilde müdahale etme şansımız yok. Arının olduğu gibi balı burada kendi yapım olacak. Organik, sıfır katkı.
Bunun altını
İşlemlerimiz devam ediyor. Gördüğünüz gibi burası. Şurada arımız yukarıda. Şimdi kovan hazırlığımızı tamamladık. Gördüğünüz gibi arımız yaklaşık 6-7 metre yukarıda. Şu odunların üzerine çıkıp oradan almayı planlıyoruz. Şu gördüğünüz tenekeyle birebir.
Dedim böyle.
Evet, arımız burada. Yukarıda tam görünmüyor.
Alıver beni tenekeye.
Şu. Gördüğünüz gibi küçük hareketlerimiz var. Evet, teneke ile aldık şu anda. Tenekeyi babam arıyı alıp kovanın içerisine sallayacak ve kovanla yerleşecek. Şu anda tehlikeli bir aşamadayız. Arı saldırganlık gösterirse sıkıntıya düşebiliriz. Evet, şu anda arı alımı devam ediyor. Birazını koyduk, hala daha yukarıda devam.
Kara kovan bu mu oluyor?
Evet, misafirlerimiz de geldi. Yaşar Bey gelmiş.
Merhabalar.
Evet.
Karakovan.
Gördüğünüz gibi arı alım süreci hala devam ediyor. Yukarıda bir parçası kaldı.
Dalda. Oraya kondu. Kovandan çıktı, oraya kondu.
Şimdi bir defa daha alacağız.
Tenekeyle alıyor. Tenekeyle. Öyle.
Tehlikeli Yaşar Hocam.
Vallahi abi çok şey. Bir tanesi kondu oraya. Bunun içine katarken ötekisi çıktı. Öteki de onun üstüne geldi. Oo,
Tenekeden kovana.
çok iyi ya. Oradan öbüründen deliğinden giriyor. Normalde şeyin arkasından kaçacaklar.
Her şey organik. Oo.
Çok iyi oldu.
Baya baya hareketlendik.
Kendi gireği var.
Çarpma Emi içinde dişi arı mı var?
Evet, kendisi kovanını biliyor.
Şey, kraliçe arı mı var?
Aynen, kraliçe arı yavrularını alıyor, dışarı çıkıyor. Kendi kolonisini kuruyor. Her taraf arı. Her şey doğal.
Bu erik ağacı mı bu?
Adam
Bu badem ağacı.
Harbi mi?
Gördüğünüz gibi.
Oo, bayağı darı var yukarıda ha.
Of. Evet, uzaklaşmanın zamanı geldi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arımız şu anda kovanı almaya çalışıyoruz. Çoğu dışarıda. Babamla kardeşimle beraber arı kovana girmeye çalışıyor. Birazdan hepsi girmiş olacak. Kovanımızı gördüğünüz gibi sabah çıkan kovanı kaldırdık. Diğeri şu anda kovana girme süreci devam ediyor. Daha hala dalda ağacımız var. Bugün dördüncü çıkan oğul. Gayet verimli bir gün.
Gördüğünüz gibi arılarımız hala dışarıda. Birazı ağaçta. Babamla kardeşimle sürecin tamamlanmasını bekliyoruz. Arkadaşlar arımız kovana girdi. Gördüğünüz gibi. Yavrumuzu kovana aldık. Yeni yuvasına alıştı. Şimdi yuvasına giriş çıkışlar başladı. Gördüğünüz gibi kara kovan. Son halimiz bu. Daha henüz arka kapağını kapatmadık. Yukarıda dalda gördüğünüz gibi hiçbir arı kalmadı. Bugün dördüncü oğlumuz. Bu birisi burada. Birisini biraz önce çekmiştik. Babam burada biraz önce tenekeyle arıları kovana koydu. Gördüğünüz gibi arka kapağını daha kapatmadık. Her şey yeni. Burası Ayvatlar Mahallesi. Manisa Kula. Doğal organik arıcılık yapılıyor. Karakovan her türlü bal bulunuyor. Gördüğünüz gibi her taraf yemyeşil. Doğal. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. İyi günler, hoşça kalın.
Açık daha iyi değil mi? Öteye daha iyi.